Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Korkmaya hazır mısın?
Ailem uzun zamandır kiralık bir ev arıyordu. Ama hem okuluma hem de babamın ofisine yakın güzel bir ev bulamadılar. Uzun bir aramadan sonra babam aradığımız özelliklere sahip bir ev buldu. Ev gerçekten güzel görünüyordu. Ama içime sinmeyen bir şeyler vardı. Evin hemen arkasında eski, terk edilmiş bir ev daha vardı. Aslında böyle şeylerden korkmam ama o terk edilmiş ev beni gerçekten ürpertiyordu. Çünkü yeni odam evin arka tarafında kalıyordu. Ve odamın penceresinden o ürkütücü evi çok net bir şekilde görebiliyordum. Anne, babam başka bir ev bulamaz mı acaba? Odamı sevemiyorum. O terk edilmiş evi penceremden görebiliyorum. Eni, babanın düzgün bir yer bulabilmek için ne kadar çaba gösterdiğini biliyorsun. O zaman siz benim odamda kalın ve ben de sizin odanızda kalayım. O odada kalmak istemiyorum. Eni, bu aptalca olumsuz şeylere odaklanmak yerine bana yardım et ve ortadan eşyalarını topla. Sonra odanı istediğin gibi düzenle. Halletmemiz gereken çok iş var. Hadi uslu bir kız ol. Zaten bana büyük yatak odasını vermezlerdi. Bunu biliyordum. Birkaç gün sonra odama alışmaya başlamıştım. Ve yavaş yavaş o terk edilmiş eve olan korkum azaldı. Ama bir gece yatağımda uyumaya çalışırken garip bir şey oldu. Ve gözlerim pencereye takıldı. O terk edilmiş evin en üst katının penceresinden birinin bana doğru baktığını gördüm.
İlk başta bunu kendi kafamda kurduğumu düşünmüştüm. Ama o kişinin bana baktığını çok net bir şekilde görebiliyordum. Anne! Anne kapıyı aç! Anne! Ne oldu Eni? Anne, o terk edilmiş evin penceresinde duran birini gördüm. Lütfen odama gel ve bir bak. Hani nerede? Orada kimse yok. Dinle. Geceleri normal şeyler bile anormal görülebilir. Bu yüzden sana bu kadar korku filmi izlememeni söylüyorum. Anne, yemin ederim o pencerede biri vardı. Lütfen uyu artık. Yarın okulum var. Orada kimse yok. Ertesi gece tam yatmak üzereyken yine terk edilmiş evden birinin bana doğru baktığını gördüm. Anne, anne çabuk gel. Bana inanmadın ve oradaki kişiyi hayal ettiğimi söyledin. Gel de gör. Aa, hayır, nereye gitti? Eni, saat kaç farkında mısın? Baban uyuyor ve sen bağırıyorsun. Ama anne, o ev boş ve kimse yaşamıyor. Camda kimse duramaz. Tam da bu yüzden korkuyorum zaten. Bu durum sence de çok garip değil mi anne? Eni, Cadılar Bayramı'ndayız. Eminim ki mahalleden birkaç çocuk sana şaka yapıyor. Evet, bunu hiç düşünmemiştim. Komşulardan biri kesinlikle benimle dalga geçiyor olmalı. Lütfen şimdi biraz uyu. Bu kişi kesinlikle komşularımdan biri olmalıydı. Onu yakalamam lazım. Sadece kim olduğunu bilmek istiyorum. Sonra onu ailesine şikayet edeceğim. Şaka mı, şeker mi bakalım? Ertesi gece terk edilmiş eve doğru yola çıktım. Bu çocuğu bu gece yakalamaya çok kararlıydım. Eve girdiğimde her yer tamamen karanlıktı.
Cesaretim biraz kırılmıştı ve korkmaya başlamıştım. Yavaş ve dikkatli bir şekilde merdivenleri çıktım. Bana bu oyunu kim oynuyorsa üst katta saklanıyor olmalıydı. Yukarı çıktığımda oda çok karanlıktı. Ama burada kimse yok. Ve tam orada yatak odama bakan o pencere vardı. Ha? Anne! Anne, ben buradayım. Anne! Ben buradayım. Aşağı koştum ve ön kapıyı açmaya çalıştım. Ama sıkışmıştı. Tüm gücümle açmaya çalıştım. Ama yerinden kıpırdamadı. Oysa ki içeri girerken kapıyı açık bıraktığıma emindim. Lütfen biri kapıyı açsın. Burada sıkışıp kaldım. Lütfen sesimi duyan birisi var mı? Lütfen biri bana kapıyı açsın. Kanal üyelerime teşekkürler. Recep Yapıcı. İsmi özel teşekkür için katıl butonundan musallat üye olabilirsiniz. Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili 555 kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili 555 kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.